Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım. Video boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim. Biraz daha yatırım odaklı konuşalım arkadaşlar. Biz portföyümüzde bu süreçte neler yapacağız, bunlara değinelim istiyorum bu video içerisinde. Çünkü özellikle son süreçte alalım mı satalım mı? Hocam neler yapacağız? Bayağı uzun zamandır aynı bekliyor. 2023'ün başından beri Bitcoin'deyiz. Bu süre zarfında altın alsak daha çok kazanırdık. İşte ne bileyim dolar değerlendirmek daha mı mantıklıydı hocam diyen birçok söylem geldi bana bu süre zarfında. Bunlardan birçoğunu yanıtlasam da hala bu tarz söylemlerin gelmesi açıkçası üzüyor. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yıl başından bu zamana kadar biliyorsunuz Bitcoin'de duruyoruz. Bir yüklü alımlarımızı yaptık ve o tarihten bu tarihe kadar pozisyonlarımızı taşıdık ve devam ediyoruz taşımaya. Birçok arkadaşımız hocam acaba altın mı değerlendirseydik, sürekli artıyor. Şimdi çok basit bir grafik gösteriyorum arkadaşlar. Şu anda bildiğiniz üzere biz Bitcoin grafiğini dolar bazlı takip ediyoruz. Biz Bitcoin grafiğini dolar bazlı takip ettiğimiz için bu anlamda ciddi bir yükseliş hareketliliği gözünüze çarpmıyor olabilir. Lakin dolar bazlı takip etsek dahi bakın 15.000 dolarlardan 30.000 dolarlara gelmiş bir hareketlilik var. Yani burada zaten dolar bazında dahi çarpı 2 yapmışsın ki bak bu alanda Türk lirası bazında Bitcoin neredeyse 3'e katladı. Bakın başlangıç seviyesi burada hani Bitcoin 15.000 dolarda dip yaptığı seviye 300.000 TL. Şimdi bulunduğumuz seviyede zirve yaptığı seviyeye bakıyoruz. 840.000 TL, neredeyse 900.000 TL. Yani o tarihten bu tarihe 2023'ün başından bugüne kadar Bitcoin aslında Türk lirası bazında paranızı 3'e katlamış durumda. Ha siz ne yapabilirsiniz bu alanda? 3'e katlamamışsınızdır. Diyelim ki al satlar vesaire en kötü 2'ye katlamıştır zaten Türk lirası bazında. Yani hiçbir şey yapmasanız bile zaten Türk lirası bazında dolarda beklediğiniz için dahi bir kar elde etmiş durumda oluyorsunuz. Yani bu alanda özellikle Türk lirası bazında kar edememiş arkadaşlar ciddi anlamda benim hiçbir dediğimi yapmıyor. Hiçbir şekilde benim söylemlerime kulak asmıyor demektir. Çok net söylüyorum. Yani Türk lirası bazında en kötü yapman gereken 2x'tir senin zaten şu süre zarfında. Yani sadece dolardaki yükselişten kaynaklı bunu yapman lazım ki bakın hep söyledim, yine söylemeye devam ediyorum. Bizim stabil paramız dolar arkadaşlar. Bizim stabil paramız dolar. Bu piyasada benimle birlikte buluyorsan, yatırım yapıyorsan dolar senin için bir yatırım aracı değil, bir stabil para. Senin kullandığın günlük hayattaki para Türk lirası olabilir belki ama Kenarda 1000 lira mı tutuyorsun? Bunu dolar tutacaksın. Günlük harcamanı oradan bozdurup yapacaksın. Çok net diyorum. Bak bunda çok samimiyim. Ben net şekilde söylüyorum bunu arkadaşlar. Belli bir miktar param geçti elime. 30-40 milyar. Bu kesinlikle dolarda durur. Aylık harcamam ne kadardır? Mesela 20 milyar ödemem gelmiştir. Ben bu ödemeyi buradan bozup yaparım her zaman. Bilginiz olsun, ben hiçbir şekilde günlük harcamalarımı yaparken dahi bakın dolar bazlı alışveriş yapıyorum diyebilirim size. Yani net şekilde bir dolar bekletiyorum elimde. Ödeme günüm geldiğinde, artık son ödeme zamanı geldiğinde o zaman Türk lirasına çeviriyorum. Bundan kaynaklı Türk lirası bazında kar etmedim ben diyen arkadaşlar çok net diyorum. Bir dönsünler, kendilerini bir silkelesinler. Bu piyasada, özellikle bu piyasada dolar bazında, yani elindeki dolar miktarı az oluyor. Türk lirası bazında sabit kalıyorsan dolar bazında bir zarar etmiş olman gerekiyor. Zarar ediyorsan ciddi anlamda sorgulaman gereken yerler vardır. Özellikle burada ciddi bir yatırım politikası belirlemen lazım. Ciddi bir kararlılık göstermen gerekiyordur senin. Bundan kaynaklı diyorum herkes 1,5 yıllık yatırım planını net şekilde yapsın. 1,5-2 yıllık yatırım planınızı yapın. Elinize hedefler koyun. Şimdiden ben şunları alacağım, şunları bekleteceğim, şu kadar parayla alsat yapacağım. Bu şekilde bir portföy oluşturun ve portföyünüzü olabildiğince çeşitlendirin. Bu şekilde yolunuza devam edin ve diyorum ağırlığın Bitcoin'de olmasına da özen gösterin. Çünkü önümüzdeki bir yıl içerisinde Bitcoin'de ciddi sıçramalar göreceğimizi umut ediyorum. Evet, onun dışında bu alanda ekstra bahsedebileceğim bir şey yok Türk lirası bazında. Gelelim biz asıl tablomuza arkadaşlar. Bitcoin tarafında neler oluyor, nerelere gidebiliriz, neler yaşayabiliriz önümüzdeki süreçte. Şimdi bu alanda özellikle takip edeceğimiz seviyeleri daha öncesinden belirledik. 28.800 bandı şu anda kısa vadede güzel bir destek alanı. Yukarıda da 29.700 güzel bir direnç alanı. Bu alan içerisinde hareket eden bir Bitcoin grafiğini olduğu bir Bitcoin grafiği var. Fiyat bu iki seviye arasında sıkışmış durumda. Açık net söylemek gerekiyorsa aslında bu iki seviyeden bir tanesinin kırılımı bizim için önümüzdeki günlerdeki hareketliliği belirleyecektir diye düşünüyorum ben. Yani burada aşağı 28.800'ü kırarsak evet hemen bir tık altında ana destek seviyemiz var. Ana trend desteğimiz var. Lakin bu 27.800'de bulunan ana destek seviyemizin kırılımı bizim için tekrardan 25.000 bantlarını masaya almamızı gerektirecek bir hareketlilik olur ki bu da diyorum net şekilde alım fırsatı olarak değerlendirmesi gereken bir seviye diye düşünüyorum. Kısa vade işlemler dikkat edilmesi gereken seviye burada neresiymiş? 28.800. Buradaki kırılım bizi trend desteğimizi atacaktır. Buradaki kırılımda bizi aslında 25.000'lere kadar götürebilecek bir düşüş hareketini beraberinde getirir. Burada çok dikkat edilmesi gereken husus altcoin'ler olacak. Altcoin'lerde yeni dip seviyeleri yine gelebilir. Bakın yine gelebilir, yine gelebilir. Tekrar tekrar söylüyorum. Özellikle birçoğunuz bu hatayı ısrarla yapıyorsunuz.
Diyorum ki altcoin'lerde hala yeni dip riski var. Bitcoin buradan 40 bin dolara gittiğinde de olacak, emin olabilirsin. Bak Bitcoin buradan 40 bin dolara gittiğinde de yeni dip tehlikesi olacak. Hatta bak buradan çok net söylüyorum. Bitcoin burada 32 bin bandını kırar, 40 bin dolara gider. Bazı altcoin'lerde güzel hareketler görürüz. Arkasından bu 40 binden bir düzeltme yaptı. 32 bine geri düştük ya. O altcoin'lerde yeni dip seviyelerini görürsün. O yüzden altcoin alma demiyorum. Ben her sert düşüşte altcoin alıyorum. Bak her sert düşüşte altcoin alıyorum. Ama şuna dikkat ediyorum. En çok Bitcoin alıyorum. Özellikle bakın her ay başında fiyata bakmaksızın, ki şu bulunan seviyeden daha 2-3 gün önce aldım ben zaten Bitcoin. Şu arada bir yerde Bitcoin aldım bak yine bu seviyeden. Ekledim. Her ay başında istisnasız hiç fiyata bakmadan Bitcoin alıyorum. Önümüzdeki ay 35 binde mi oldu? Alacağım. Önümüzdeki ay 22 binde mi oldu? Ben yine alacağım. Şu anda çok net diyorum. Bu yılı elinizdeki kripto para miktarını artırmaya yönelik kullanın. Altcoin'leri ne zaman alıyorum? Genelde sert düşüş hareketi geldiğinde bu defa elimde olan miktarı altcoin'lere aktarıyorum. Şu anda çok oyunun dışında durmanın mantığı olmadığı görüşündeyim. Bu alanda özellikle kısa vade işlem takip eden arkadaşlar temkinli olmak zorunda. Çünkü bir direnç hattını zorladık. Bir alt basamağa kırılım yaptık. Buradaki kırılımla birlikte daha ciddi bir düşüş hareketliliği gelebilir. Kısa vade işlemleriniz riskli olabilir. Yani hocam ben long pozisyon taşıyorum, o zaman yapacak bir şey yok. O zaman bir stop konumu belirleyeceksin. Ya burada 28.800 koyarsın ya da bir tık daha şu trendin kırılacağı 27.900, 27.800 bu bantları takip edersin. Giderek yükseliyor zaten bu seviye. Ama onun dışında ben hocam aldım, bundan sonra sizinle birlikte 1,5 yıl 2 yıl sonra satacağım bu bitcoinleri diyorsan, sizinle birlikte altcoin'lere gireceğim diyorsan korkma abi, çok net diyorum. Kazanacağımız paranın haddi hesabı yok. Ve Türk lirası bazındaysa ciddi anlamda çok ciddi karlar elde edilecek. Yani burada net şekilde diyorum, dolar bazında kâra odaklanın. Bakın dolar bazında paramızı ben diyorum ki 15'e 20'ye katlayacağız. Ki Türk lirası bazında artık o tarih geldiğinde kaç olur? Onu kestirmesi güç. Evet, onun dışında kısa vadede ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Şu verdiğim iki seviyeyi takip etmeye devam ediyoruz. Elimdekileri satmayı düşünmüyorum, net şekilde söylüyorum. Long pozisyonlarımda azaltmalar yapabiliyorum. Burada özellikle şuradaki kırılım mesela önemli olabilir. 27.800 27.900 bandında giderek yükselen bir trendimiz var. Buradaki kırılımla birlikte daha sıfırlayabilirim pozisyonları. Ama onun dışında almış olduğum spot alımlarda, yani trade için ayırdığım miktar dışında herhangi bir şekilde satış yapmayı hiçbir zaman düşünmüyorum. Bak benim ortalamam çok düşük.
O ilk alımımı 17 binlerden yaptım ve ortalamam ben şu anda 20 binlerin üzerine taşıdım. Benim şu anda ortalamam 22 binlerde falan kaldı herhalde. O kadar ekstra ekleme yaptım. Yani mevzu bu. Şu anda ben fiyata bakmaksızın Bitcoin alıyorum. Her sert düşüşte de altcoin alıyorum. Sizin de izlemeniz gereken bence politika bu olması lazım. Ha, onun dışında başka ürün değerlendirmiyor muyum? Değerlendiriyorum. Ben doğalgaz değerlendirmeyi tercih ediyorum. Buranın yanında. Artı topladığım işte enerjisa hisse senetleri vardı. Onda da güzel bir karlılık elde ettim. Onları da tutmaya devam etmeyi düşünüyorum açıkçası. Herhangi bir satış düşünmüyorum. Borsada düzeltme gelse dahi ciddi bir satış düşünmüyorum. Belki bir miktar kar alıp aşağıda düzeltmenin geleceği yerde bir alım yaparım tekrardan. Yani bu alanda 7500'lere ulaştığımızda borsada ama konuşamadım. BIST'te 7500'lü seviyelere ulaştığımızda ben de tekrardan orada bir kar satışı yapıp bir miktar daha aşağı düştüğünde hisse senedi almayı düşünürüm. Ama dediğim gibi genel itibariyle yüklü satışlar üzerinde durmuyorum. Tam tersine ciddi alımları kovalıyorum bu süre zarfında. Yani dediğim gibi bu alanda özellikle bir hisse senedi bulunan sepetimiz vardı. Pat vardı içinde sanırım. İşte doğalgaz vardı. Ne vardı başka? Bitcoin vardı. Near vardı. Sanırım birkaç tane proje vardı. Onun dışında ne vardı? Altcoin sepetimiz vardı. Onları tamamen karın dışında tutuyorduk. Onlar duruyor. Onun dışında yüklü miktarda zaten Bitcoin tutuyoruz. Bir de doğalgaz yüklü pozisyonlarım var. Onları da uzun süre daha taşımayı düşünüyorum arkadaşlar. En azından böyle 4-6 dolar arasında bir yeri görmeden elimden çıkmayı düşünmediğim doğalgaz pozisyonlarım var. Gelelim şöyle bir günlük grafiğe. Günlük grafikte neler var dersek. Günlük grafikte de aslında buradaki yükseliş trendini koruduğumuz sürece ekstra büyük bir problem yok. Bu alanda bizim için kritik seviyenin de 29.700 olduğunu daha öncesinde de konuştuk. Bu bandı şu anda net şekilde takip etmemiz lazım. Buranın üzerinde gelecek günlük kapanışlar bizim için aslında trendin tekrardan yukarı yönlü döneceğinin ilk işareti olacak. Ama burada en garantili trend dönüş sinyali nerede gelecek? 32.000 dolarda gelecek. 32.000 dolar üstü kapanışlar bizi 40.000 bandına soluksuz götürebilecek bir kırılımı beraberinde getirmiş olacak. Evet, hafta kapanışına 2 gün gibi bir süre var. Bu alanda hafta kapanışında da ekstra aslında bir durum söz konusu değil. Bu alanda özellikle şu anda yukarı yönlü hareketlilik potansiyelimizin yüksek olduğu bir noktaya doğru evriliyoruz diyebilirim. Bu alanda geri çekilmelerde özellikle ortalamalardan destek bulmamız bizim için önemli. Şu anda son durumda da MA20'den yani 20 haftalık ortalamadan destek bulmuş görünüyor Bitcoin bu alanda. Bir tık daha geriye gidecek olursak 27.900 bandı aslında buradaki trend çizgisiyle de örtüşüyor.
MA100, MA20 bu alanda bulunuyor. Bu hattan güzel bir destek almasını bekleyebiliriz. Haftalık kapanışta bizim şu anda aradığımız şey neydi? Şurada bir şöyle dip oluşumuydu. Hemen şöyle kalınlaştıralım, daha rahat görün. Şu dip oluşumuyla birlikte aslında bizim için çok garantili bir işlem alanı açılmış olacak. Çünkü bundan sonraki süreçte eğer buradan bir geri dönüşüm sinyali görürsek, buradan bir geri dönüşüm görürsek, burada bir dip oluşturursak bundan sonraki süreçte deriz ki 28.800 altında hafta kapanışı gelmediği sürece elimizdekileri sonsuza kadar tutuyoruz. Mevzu bu. Evet, şu an için Bitcoin tarafında durumlar böyle. Dominans tarafında yükseliş hareketliliği var. Burada dikkat edilmesi gereken noktalar mevcut. Özellikle 50-20 bandının üzerinde bir hareketlilik var. Şu anda bu alanda bir kırılım mevcut arkadaşlar. Belki bu alanda bir megafon yapısından bahsetmek mümkün olabilir şu alanda. Hemen isterseniz şöyle çizeyim. Şöyle bir megafon yapısından bahsetmemiz mümkün olabilir. Lakin burada da bir tık daha yukarı atarsak, yani böyle 50-70'li bantların üzerini falan görürsek bu yapıda bozulmuş olacak tamamen. Aslında burada bir net trend dönüşümü görmüş olacağız. Bu da aslında Bitcoin'de gelecek küçücük bir olumsuz kırılımın, bakın küçücük bir olumsuz kırılımın altcoin'ler için hezimetle sonuçlanacağının bir diğer göstergesi olacak bizler için. Dow Jones tarafında ekstrem bir sıkıntı yok. Bu alanda özellikle şurada bir dip oluşumunun gelmesi bizi üzse de son ortalamadan destek bulmuş görünüyor. Bence şu an 35.000 bandı üzerinde, ta 35.000 bandı üzerinde kalmış Dow Jones için herhangi bir şekilde endişe etmeye gerek yok. Burada bu iki ortalamanın 35.000'de bulunan iki ortalamanın üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. MA20 ve MA20 arkadaşlar, burayı takip edebilirsiniz. Yukarıda üst hedef alanı olarak da arkadaşlar şu anda 36.000 bandını vermek mümkün. Dolar endeksi burada kritik bir eşikteydi. Dolar endeksinde 103 bandı kırılacak mı? 103 bandını çok iyi takip etmemiz lazım diye defalarca konuştuk. Burada bir geri çekilme görünse de dediğim gibi 103 bandını çok sıkı takip etmemiz gerekiyor. Buraya kadar yükseliş hareketliliği geldi. Umarım buradaki kırılımı görmeyiz ki bir tık daha şurada Bitcoin tarafında da küresel piyasada yukarı yönlü hareketleri görürüz. Zaten ondan sonra bir geri çekilme, düzeltme hareketi net şekilde göreceğiz. En azından belki bu alanda 4-5 aylık bir küresel piyasada bir ayı sezon diyebileceğimiz, mini ayı sezon diyebileceğimiz hareketlilik yaşanabilir. Yani bir düşüş evresi görebiliriz. Ama Eninde sonunda tekrardan geri dönecektir. Dediğim gibi bu alanda bir kırılım, yani bir yükseliş hareketi daha gelirse piyasalarda, burada dolar endeksi de ona müsaade ederse şöyle bir ay daha bizi götürür. Arkasından bu güzel karlarla birlikte belki bir miktar satış dahi yaparız ve neyi bekleriz? Bu düşüş hareketlerinin bitip tekrardan net büyük rally hareketinin başlangıcını bekleyebiliriz. Şu anda dolar endeksinde takip edeceğimiz iki seviye var. Bir tanesi 103 bandı, bir tanesi 101 bandı arkadaşlar. Bu iki seviyeyi çok iyi dikkat ediyoruz. Bu iki seviye arasında gerçekleşen hareket çok önemli değil bizim için. Dediğim gibi özellikle haftalıkta 103 bandının kırılımı burada işleri kötüye itecek taraf olur. Evet. Euro dolar paritesinde durumlar ne dersek bu alanda bir an önce şöyle tekrardan bir ortalamaların üzerini görmemiz iyi olacaktır. 1.11 bandını takip edebilirsiniz. Hedefte hala 1.19 bandı var. Lakin dediğim gibi buradaki kırılıma da çok az bir süre var. Burada da eğer bu kırılımı görürsek dediğim gibi 1.03 bandı potansiyel hedef haline gelecek bizler için. Altın tarafında burada şöyle bir tabloya baktığımızda yine geri çekilmenin devam ettiğini söylemek mümkün. 1966 bandının kırılımıyla birlikte 2000 bandının üstü gelecektir. Açık net söylüyorum, ben altın tarafında geri çekilmeleri alım fırsatı görüyorum. Özellikle 1900 bandı potansiyel hedef halinde. Eğer bu banda bir geri çekilme gelirse burası net bir alım fırsatı veriyor demektir. Nasdaq'ta da aslında Dow Jones'ta durumlar aynı. Doğalgaz tarafında şu an için alçalan dip ve tepeler oluşturuyoruz burada. Bu birazcık negatif. 2.66 bandının üzerindeki kapanışlar bizim tekrardan yukarı yönlü hareketlenmemizi sağlayacaktır. Hatta burada daha garantili bir seviye vermek gerekirse 2.72 bandı, 2.75 bandı, bu araların üzerindeki hareketlilikler böyle kaçınılmaz bir 3.50-3.60 bandına hareketliliği getirecektir diyebiliriz. Şuradaki yükseliş trendi de önemli demiştik. Burada geri çekilme olursa eğer 2.35 bandı burada yüklü alımlar için değerlendirilebilir bir destek seviyesi diye düşünüyorum doğalgaz için. Evet, devam edelim. Gümüş tarafında da bir geri çekilme mevcut. Burada özellikle ortalamaların da altında kalan bir gümüş grafiği var. 24 bandının üzeri görünmediği sürece bu alanda çok da bir şey beklemeyin gümüş tarafından. 24 bandının üstü aslında gümüşün büyük hareketler yapabileceği nokta. Market cap'te Total 2'de bir problem var. Bakın bu da altcoin'ler için bir tehlike. Burada ortalamaların altında kalmışız. Alçalan dip ve tepe noktalarımız var. Baktığımız zaman burada bir fincan kulp oluşumu var ters şekilde. Burada dediğim gibi birçok veri aslında altcoin'ler için negatif duruyor. Yani Bitcoin tarafında gelebilecek küçük bir sarsıntı altcoin'lerde büyük bir düşüşü beraberinde getirecektir. Lütfen altcoin yatırımcısı olan arkadaşlarımız dikkatli olsunlar. Onun dışında hemen USDT dominansında pozitif kırılımlar var. Burası da baktığımız zaman aslında altcoin'ler açısından negatif diyebiliriz. Dolar TL tarafında yukarı yönlü hareketlilik gelecek gibi duruyor. Burada 27 bantların üzeri yakın duruyor arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte 27 belli 28 bantlarına doğru hızlı bir hareketlilik bekleyebiliriz. Zaten 27 bandının üzerine bir hareketlilik geldiği anda şu hareketliliği hızlı görebiliriz diye düşünüyorum. Şu hareketliliğin aynısını burada da bekleyebiliriz. Şöyle bekledi bekledi. Hop şöyle bir hareketlilik. Bu alanda da bir süre takılması beklenebilir. Böyle hızlı hızlı yükselecektir. Kritik seviyeleri aştıkça diyebiliriz. Petrol durmuyor, durdurulamıyor, devam ediyor. 100 dolar bandı bu yıl için potansiyel hedef olarak değerlendirdik ve bu hedefler doğrultusunda ilerleyen bir petrol grafiği var. 65 dolar bandının dip olmasını bekliyoruz diye konuştuk. Sanırım 65 dolar bandı da dip olarak kalacak. En son gördüğü yer 63 dolar olmuş. 65 dolar bandı dediğim gibi petrol değerlendirmek isteyenler için kaçmayacak alandı. Tabi burada tercih meselesine tercih diye bıraktık. Ben doğalgaz değerlendirmeyi tercih ettim. Bir kısmınız da petrol değerlendirdi. Petrolde oldukça pozitif bir hava var. Burada 83-85 bandında üzerine atarsa daha sert yükseliş hareketleri gelebilir ki belki de eğer bu kırılımlar gelirse yıl sonunu görmeden petrolde de bu 100 bandını bekleyebiliriz. Keza benzer şekilde yıl sonuna kadar beklediğimiz bir hareketlik vardı. Yaz sonu olmadan geldi arkadaşlar BIST tarafında. Artık dediğim gibi bundan sonraki şu 8000 bandına kadar olan süreç kar satışlarının olacağı süreç arkadaşlar. Hisse senedi bazında da grafikleri takip edin. Alt günlük anlamda alçalan dipler gelmeye başladıysa ciddi yükselişlerden sonraki mesela bu alanda dediğim gibi Enerjisa takip ediyorum. Çarpı 2 yaptı herhalde. Bakayım bir. Mesela bu arkadaş ne yapmış? %86 yapmış şu anda. Bir alçalan dip geleceği yer mesela şu 45 bandının altı aslında bu alanda benim için dikkatli olman gereken, kar satışlarını yapman gereken alan diyor. Burada özellikle endeks bazlı da bir geri çekilme başladığı anda 45 bandının altında kaldığında bir düzeltme hareketliliği gelebilir ki bu da mesela 35-40 bandı aralığından tekrardan bir alım fırsatı doğurabilir bana. Tabii ki bu da güzel bir fırsat olur. En azından önümüzdeki süreçte taşıma adına makul geliyor. Bu arada ben arkadaşlar Enerjisa'yı sadece şey olarak toplamıyorum. Ben uzun yıllar almayı düşündüğüm bir hisse aslında Enerjisa.
Bu Amerika falan yatırımları oldukça cezbetti beni. Çok sık takip etmiyorum biliyorsunuz hisse senetlerini. Özellikle Türkiye hisse senetlerini çok takip etmesem de şu anda Türkiye'de böyle bir buna sardım. Elimde tutmaya da devam edeceğim. Yani hiçbir zaman tamamen satmayı düşünmüyorum Enerjisa'yı. Önümüzdeki süreçte bakalım bizlere neler getirecek. Şu son bir aylık dilimde güzel karlar getirdi. Önümüzdeki süreçte de sizlerle paylaşırım zaten tekrardan. Bakalım şöyle ekstra bahsedebileceğim bir şey kaldı mı? Ekstra da bahsedebileceğim bir şey kalmadı arkadaşlar. Açıklama kısmında Quantfury link var arkadaşlar. O linkten kriptoloji davet koduyla kayıt olursanız 250 dolara kadar bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Hisse senetlerini ve emtiaları işlem ücreti, komisyon ücreti, fonlama ücreti olmadan alıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar aslında sürekli olarak sizinle paylaşıyorum Quantfury. Çünkü gerçekten özellikle hisse senedi ve emtia değerlendirmesi yaparken inanılmaz derecede karla yapabiliyorsunuz bu işlemleri. Komisyon ücreti ve fonlama ücreti olmamasından kaynaklı. Özellikle bir de emtia tarafında değerlendirme yaptığım için ben mesela doğalgazı ben 2 kaldıraçla tutuyorum. Herkes 1 kazanırken Quantfury sayesinde biz 2 kazanmış oluyoruz. Dediğim gibi kriptoloji davet koduyla da kaydolursanız 250 dolara kadar da ekstra bir ödül alma fırsatınız oluyor. Evet, onun dışında bahsedebileceğim ekstra bir şey kalmadı. Varsa sorularınızı açıklama kısmı, yorum kısmına belirtebilirsiniz. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere, hoşça kalın.